Arkadaşlar merhabalar. İç kuvvetlerin yer şekillerinin oluşum sürecine etkileri, iç kuvvetlerle alakalı testlerimizi çözeceğiz bugün. Birinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar aşağıda yan basınçlar sonucunda oluşmuş kıvrımlı bir yapı kesiti verilmiştir diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar zaten şu şekli gördüğünüz zaman yapacağımız olay belli. Bu yan basınçlar sonucu oluşmuş kıvrımlı bir dağ arkadaşlar. Dağımız dağ dediğinden dolayı da zaten otomatikmen ne yapıyoruz arkadaşlar? C şıkkını alıyoruz. İkinci sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi bu şekilde oluşan yer şekillerinden biri değildir diyor. Yer kabuğunun tabakaları arasına kadar sokulan magmanın bu alanlarda soğuması sonucunda. Şimdi buraya kadar olan kısım arkadaşlar derinlik volkanizmasını söylüyor. Derinlik volkanizması sonucunda oluşan şekillerimiz neydi? Batolit, lakolit, dayk ve sildi. Devam edecek olursak bazı yer şekilleri oluşmaktadır. Bu şekiller dış kuvvetlerin etkisiyle üstteki tabakanın aşınması sonucunda zaman zaman yüzeye çıkabilir demiş. Hangisi değildir diyor. Zaten arkadaşlar derinlik volkanizmasını saydık. Batolit dedik, kubbe şeklinde olur. Lakolit mantar şeklinde. Dike tabakaları dikey şekilde keser dedik arkadaşlar. Türkiye'de Amasra Bartın bölgesinde var. Sil tabakaları yatay kesen. Krater ise arkadaşlar yüzey volkanizmasında lavların yüzeye çıkmış olduğu ağız kısmıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza baktığımız zaman geçmiş jeolojik zamanlarda Türkiye'nin günümüzde bulunduğu konum üzerinde Tetis adında bir deniz kütlesinin bulunduğu bilinmektedir diyor. Bu bilgiye kanıt olarak demiş arkadaşlar. Anadolu Yarımadası üzerinde dağların zirve kesimlerinde deniz ekosistemlerine ait fosillerin bulunması. Onun haricinde arkadaşlar Ege Denizi kıyılarında irili ufaklı birçok adanın bulunması, Türkiye'de dağları genellikle doğu batı yönünde uzanması demiş. Verilenlerden hangileri gösterilir diyor. Şimdi arkadaşlar verilen öncülde baktığınızda kıta oluşumunu ifade etmiş. Bize kıta oluşumunu kanıtlayan unsurlarımız neydi arkadaşlar? Ya kıyı taraçalarının oluşması ya da işte yüksek dağlık alanlarında deniz canlılarına ait fosillerin bulunmasıydı. Yani bir zamanlar denizin altında bulunan Alanlar sonradan epirojenik hareketlerle yükselime uğruyor ve kaçamayan balık, deniz canlıları fosilleşiyordu. Burada cevabımız arkadaşlar yalnız bir Adana olacak. Şimdi irili ufaklı birçok adanın bulunması arkadaşlar, bir deniz düşünün. Burada irili ufaklı adacıklar var, adalar var. Bu şunu da gösterebilir arkadaşlar. Belki de burada bir dağ sırası vardı. İşte deniz ilerlemesi meydana geldi. Dağların bulunduğu alçak kesimler su ile kaldı, zirveleri ada şeklini aldı olabilir. Türkiye'de dağların doğu batı yönünde uzanması ise arkadaşlar tamamen kıtaların hareket yönüyle alakalı bir durum. Arkadaşlar dördüncü soruya baktığımız zaman sekoya ağacı üzerinde duran bir kelebekle röportaj yaptığınızı düşünün. Sekoya ağacı binlerce yıl yaşarken kelebek ancak 3 veya 5 gün yaşayabilir. Kelebeğe üzerinde durduğu cismi canlı olarak algılayıp algılayamadığını sorduğumuzda ben 3 gündür buradayım ve tek bir hareket bile hissetmedim cevabını alırsınız. Şimdi burada ne demek istiyor arkadaşlar? Ağaç büyüyor ama bazı büyümeler çok yavaş olur, hissedilmez. Aynı husus ortalama ömrü 60 ila 80 yıl arasında değişen insanoğlu için de geçerlidir. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğunun hareketli olduğunu ancak hissedebileceğimiz bazen de yıkıcı olabilen sarsıntılarla algılayabiliyoruz demiş. İfadelerinden hangilerine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Yer kabuğu hareketli mi? Evet söylüyor, yer kabuğunun demiş hareketli demiş. Bu var arkadaşlar. İnsanların yer kabuğunda meydana gelen hareketleri her zaman hissetmediği. Şimdi zaten arkadaşlar yer kabuğu hareketli ama büyük bir kara kütlesi ve yavaş ilerlediği için bunu hissetmeyebiliyoruz her zaman. Yer kabuğu hareketlerinin bazen insanlara zarar verdiği de evet oluyor. Nerede oluyor arkadaşlar? Burada yıkıcı kelimesi geçiyor. Bundan dolayı da cevabımız arkadaşlar yalnız Edirne olacak. E şıkkını alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar 5. sorumuza baktığımız zaman volkanik alanların dağılışı gösterilmiştir diyor. Öncelikle bir haritaya bakacak olursak arkadaşlar volkanik alanlar nerede görülüyor? Amerika kıtasının batısı. Baktığımız zaman arkadaşlar Amerika kıtasının batısı volkanik alanların görüldüğü yer. Atlas Okyanusu'nun ortası ve İzlanda. Bakın şu alan maviyle taradığım alan İzlanda. Akdeniz çevresi, Afrika'nın doğusu arkadaşlar. Tabii Akdeniz çevresinden İran'ın olduğu kısma doğru uzanan kısım. Asya'nın doğusu arkadaşlar. Buralar bakın şu alanlar levha sınırlarıdır. Levha sınırları olduğundan dolayı yani yer kabuğunda kırılmanın kopmanın gerçekleştiği alandır. Ve Pasifik Ateş Çemberi dediğimiz burayı ile şu alan Büyük Okyanus'un içerisi volkanik alan. Aynı zamanda da arkadaşlar unutmayın, Bir şu şekilde H harfi çizdiğinizde arkadaşlar buralarda deprem alanları olarak da geçer. Volkanik alanlar, deprem alanları ve sıcak su kaynakları birbiriyle paraleldir. Yani aynı yerlerde, aynı alanlarda, bölgelerde görülür arkadaşlar. Şimdi soruya baktığımızda buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde volkanik alan faaliyetlerinin daha az görülmesi beklenir demiş arkadaşlar. İtalya, Şili, Japonya, Norveç, Yeni Zelanda demiş arkadaşlar. İtalya dediğimiz arkadaşlar şurası. Akdeniz'de bir ülke. Şili burada arkadaşlar. Hatta Şili depremi de olmuştu. Japonya <coughs> pardon arkadaşlar. Japonya burası arkadaşlar. Yeni Zelanda ise burası. Bizim burada arkadaşlar cevap olarak Denizli, Norveç olacak. Norveç bakın şurada İskandinav ülkesi olarak geçer. Cevabımız da Denizli diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir harita sorumuz. 5 farklı nokta vermiş arkadaşlar. Soruda diyor ki tektonik depremlerin daha az görülmesi beklenir. Depremler 3'e ayrılıyordu arkadaşlar. Çöküntü depremleri ve çöküntü depremlerinde unutmuyorsunuz insan etkisi görülür. Nasıl görülür? Bir tünel yapıyorsunuz. Dağı oydunuz. Tünel yapıyorsunuz. Çalışma sırasında bazı şeyler ters gitti. Tünel çöktü. Çökme sırasında meydana gelen sarsıntı. Çöküntü depremleri dediğimiz işte tünellerin, mağaraların veya da yer kabuğunda bazı yerlerin çökmesi sonucu oluşuyor. Volkanik depremler arkadaşlar volkanizma sırasında oluşan sarsıntı, tektonik depremler ise yer kabuğunun, kıtaların hareket etmesi sonucunda oluşan sarsıntılardır diyor. Arkadaşlar harita üzerinde depremler belirlerken genel olarak bakın Afrika'nın, pardon düzeltiyorum, Amerika'nın batısı, sonra şuradan bir ortadan çizgi çektiniz ve yine Asya'nın doğusu, H harfi ortaya çıktı arkadaşlar. Bu alanlara denk gelen yerler arkadaşlar deprem alanları. Şimdi 5 numara denk gelmiyor gibi düşünebilirsiniz ama bu alan da var arkadaşlar. Burası da levha sınırı olduğu için depremler daha çok birinci jeolojik zamanda oluşmuş büyük eski kara kütleleri üzerinde çok az meydana gelir. Volkanizma da yine aynı şekilde. Buradan cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacak. 7. sorumuza baktığımız zaman temel neden olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilir? Arkadaşlar soru çözerken özellikle paragraf şeklinde soru verildiğinde önce soru kökünü okuyun. Sizden ne istiyor cevabı cevap olarak arkadaşlar. Temel neden demiş, ne gösterilir? Şimdi paragrafı okuduğumuz zaman yer kabuğu uzaydan bakıldığında tek bir parçadan oluşmuş gibi görünür. Ancak yapılan araştırmalar yer kabuğunun yapboz gibi birbirini tamamlayan parçalardan oluştuğunu göstermiştir. Bu parçalar manto üzerinde hareket halindedir demiş arkadaşlar. Şimdi Yer kabuğu hareket halinde ise biz buna ne dedik? Konveksiyonel hareket dedik. Konveksiyonel hareket neydi arkadaşlar? Burası yer kabuğu, altında manto var. Onun altında çekirdek. Çekirdek çok sıcak. Çekirdekten ne geliyor arkadaşlar? Isı geliyor. Isı gelince de arkadaşlar ne yapıyor? Çaydanlığın içindeki suyun kaynaması gibi düşünün. Yukarıya doğru lavlar kaynıyor. Eğer ince kırık çatlak bir yer bulursa yüzeye çıkar, volkanizma oluşturur. Yoksa tekrar geriye döner. Yani bakın konveksiyonel dikey yönde bir hareket mevcut arkadaşlar. Buradan da cevabımız bizim Bursa olacak. Manto içerisindeki magmanın dikey yönde hareket etmesi diyoruz. 8. sorumuza baktığımız zaman depremlerin şiddeti depremlerin doğal çevre ve insanlar üzerindeki etkisi oranında değişmektedir. 3 tane madde vermiş, hangileri etkili olur demiş depremin şiddeti üzerine. Şimdi arkadaşlar depremin şiddeti üzerine bir, depremin kendi büyüklüğü etkili mi? Etkili. Binaların depreme karşı dayanıklılığı etkili mi? Etkili arkadaşlar. Siz sağlam bir bina yapmazsanız, yani matematiği, geometriyi iyi kullanmazsanız, yaşadığınız coğrafyayı bilmezseniz, demirden çimentodan çalarsanız deprem olduğunda yıkılır mı? Yıkılır. İnsanların demiş arkadaşlar deprem olaylarına karşı aldığı önlemler. Bu da yine arkadaşlar etkili mi? Evet, etkili. Bundan dolayı da cevabımız bizim arkadaşlar. Bundan dolayı da cevabımız arkadaşlar bizim E şıkkı olacak. Evet arkadaşlar 9. sorumuza geldik. Önce bir soru kökünü okuduğumuz zaman diyor ki aşağıdaki verilenlerden hangisi bu denge üzerinde etkili değildir? Denge dediği arkadaşlar izostatik denge olacak. Yer kabuğunu oluşturan levhalar manto tabakası üzerine yaptığı basınç ve manto tabakasının yoğunluğu oranında dengede dururlar. Buna izostatik denge adı verilmektedir diyor. İzostatik denge olayı şu. Bir eşit kollu terazi düşünün arkadaşlar. Yani eskiden bakkallarda olur diye teraziler. Şimdi siz buraya bir ağırlık koyduğunuz zaman bura aşağı doğru inerken bura ne yapacak? Yükselecek. Bu dengenin bozulması, izostatik dengenin bozulması olayıdır arkadaşlar. Herhangi bir şey olmadığında dengede duruyor. Kıtalarda da bu şekildedir. Şimdi bir kıta düşünün arkadaşlar, kara parçası bu tarafa ağırlık binerse mantoya doğru burası batar. Bu tarafta da ağırlığı kaldırırsanız burası da ne yapar? Yükselir. Levhaların üzerinde örtü buzullarının oluşması demiş. Arkadaşlar burada buzul oluştuğu zaman bir buzul kütlesi ağırlık artar, denge bozulur, aşağı doğru batacak. Eledik. Dış kuvvetlerin levhalar üzerinde aşındırma faaliyetlerinde bulunması. Şu alanı aşındırdığı zaman arkadaşlar hafifler, yükselir. Denge bozulur. Volkanik faaliyetler sonucunda volkanik platoların oluşması demiş arkadaşlar. Mesela platolarda da şu olay şu.
Lavlar üst üste yığıldı, yığıldı. Çevresine göre yüksek düz bir alan oluştu. Yine ağırlık artıyor mu? Artıyor. Aşağı doğru inme var. Oluşuyor. Yerleşim alanlarının genişlemesi arkadaşlar. Şimdi yerleşim alanı insanın yapmış olduğu binalar falan yer kabuğunda bu kadar büyük bir etkiye, ağırlığa sebep olmayacağı için cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar 10. sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki verilen yer şekillerinin hangisinin oluşumunda epirojenik hareketler etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar epirojenik hareketlerde genelde gelen soru iki tane. Birisi işte dağların yüksek zirvelerinde, zirveye yakın alanlarda balık fosilinin, deniz canlılarının fosilinin bulunması az önceki soruda da vardı. Bir diğeri de arkadaşlar dağlarda kıyılarda kayalara falan baktığınızda taraça dediğimiz girinti çıkıntılar vardır. Yani şöyle şurada bir girinti olmuş, sonra tekrar bir çıkıntı, şu şekilde girinti çıkıntı. Bakın bu şunu gösteriyor. Bir zamanlar kara batmış, deniz ilerlemesi olmuş. Sonra kara yükselmiş, deniz gerilemesi meydana gelmiş. Taraça dediğimiz olay da bu arkadaşlar. Cevabımız da buradan Edirne olacak. Tafoni rüzgar aşınım şekli, traverten karstik birikim şekli, kaldera arkadaşlar karşınıza gelebilir. Kraterlerin, volkan ağızlarının daha büyük hali, büyük şekli. Sirk Gölü ise arkadaşlar buzulların aşındırma sonucu oluşturduğu çukur alanların su ile dolmasıdır diyoruz. Son sorumuz 11. soru arkadaşlar ki bundan sonrasında tekrar yine devam edeceğiz. Yer kabuğunu oluşturan levhaların sınırlarında deprem, volkanik patlama afetlerinin yaşanma ihtimali yüksektir demiş. Ona göre aşağı haritada işaretli yerlerden hangisinde bu ihtimal daha yüksektir? Arkadaşlar bir haritayı az önce gösterdik yine. Düşünün. Amerika'nın batısı volkanizma, deprem. Atlas Okyanusu'nun ortası, şurada İzlanda'mız vardı arkadaşlar. Volkanizma. Afrika'nın doğusu volkanizma, Akdeniz çevresi volkanizma, şu alanlar, şurası ve şuralar volkanizma. Depremde de ne yapıyorduk? Şuradan bir H harfi çıkarıyorduk arkadaşlar. Bu alanlar bizim önemli neyimizdi arkadaşlar? Deprem ve volkanik alanlarımızdı. Bize ne dedim? Soruda ne diyor arkadaşlar? Bu ihtimal hangisinde daha yüksektir diyor. 1, 4, 5 ve 2 numaralı yerler arkadaşlar bu çizdiğimiz alanların dışında kalıyor. 3 numaranın bulunduğu yer Akdeniz Havzası volkanizma ve deprem yönünden etkin diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak.
Evet, devam ediyoruz. Yeni testimizden birinci sorudan arkadaşlar. Magmanın tabakaları keserek damar şeklinde katılaşmasıyla oluşan şekillere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi burada baktığınız zaman arkadaşlar maar, bunu öncelikle unutmayın, patlama çukurluğudur arkadaşlar. Yani yüzey volkanizması sırasında yerin altında, yeryüzüne yakın yerlerde gaz sıkışmaları meydana geliyor ve patlıyor. Onun sonucunda oluşan çukurlardır. Geri kalanını batolit, dike, sil ve lakolit, bunlar derinlik volkanizmasıdır. Burada arkadaşlar olay şu. Tabakaları keserek damar şeklinde. Tabakaları kesme dediğimiz olay nasıl bir şey? Yatay halde ise dikey kesmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani tabakalar arasına dikey sokulmuş volkanik şekillerdir dedik. Burada da cevap dike olacak. Sil derse yatay tabakalar arasına yatay bir şekilde sokulan volkanizma. Batolit arkadaşlar yerin altında geniş ve kubbemsi şekilde soğumadır. Lakolit ise batolitten biraz daha küçük lavların mantar şeklinde soğuması diyoruz. Yeryüzü şekillerinin bir kısmı oluşumları için gerekli olan enerjiyi mantodaki konveksiyonel akımlardan alır. Bu enerjinin sonucunda meydana gelen iç kuvvetleri yeryüzü şekillerinin oluşmasını sağlar demiş. Aşağıdakilerden hangisi bu kuvvetler arasında gösterilemez demiş arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman soruda okudunuz, bir şey anladınız mı? Anlaşılmıyor. Hemen direkt tekrardan bakın. Demiş ki enerjiyi mantodaki konveksiyonel akımlardan alır. İç kuvvetleri bana soruyor arkadaşlar. İç kuvvetlerde kaç taneydi? Epirojenez, kıta oluşumu, orojenez, dağ oluşumu, volkanizma, deprem, diğer adı depremin seizma. Bunlar iç kuvvet. Eledim. Metamorfizma, bu dönüşüm. Kayaçların bazı şartlarda yüksek sıcaklık basınç altında başka bir kayaca dönüşmesi. Cevap Denizli oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane şekilde sorumuz vermiş. Şekilde Hint levhası ile Avrasya levhasının çarpışması verilmiştir demiş arkadaşlar. Bu sonucunda aşağıdakilerden hangisi oluşmuştur diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar kıtasal ve kıtasal, okyanusal ve okyanusal levhaların birbirine yaklaşma ve uzaklaşma hareketleri bulunur. Bir de okyanusal kıtasal levhaların birbirine yaklaşma ve uzaklaşma hareketi vardır. Şimdi buradaki mevzu şu arkadaşlar, dünya üzerinde, yeryüzünde bu levha hareket yönleri sabit. Yani şundan dolayı sabit diyorum. Hareket yönü değişir ama ona bizim ömrümüzde, vaktimizde yetmez. Şurada sınava kalmış bir 7-8 ayımız. Öyle çok uzun bekleyemeyeceğimiz için bu hareket yönleri sonucunda oluşan şekilleri ezberlemenizi tavsiye ederim. Aklınızda tutmanızı, özellikle harita üzerinde nerede ne oluşmuş ona dikkat etmeniz lazım.
Hint levhası kıtasal. Avrasya levhası da kıtasal arkadaşlar. Bunlar birbirine yaklaşıyor, kavuşuyorlar. Kavuştuktan sonra bakın üzerinde ne olmuş arkadaşlar? Dağ sıraları meydana gelmiş. Hint levhası, Avrasya levhası. Hint levhası dedi Hindistan. Hindistan'ın orada yeryüzü şekli olarak dağ olarak dedik ya arkadaşlar, ne var? Himalaya dağları var. Dünyanın, Türkiye'nin de değil pardon, dünyanın en yüksek dağı. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman buna bağlı olarak aşağıdakilerden hangisi oluşmaktadır? Neye bağlı olarak demiş arkadaşlar. Bakalım. Dış kuvvetler tarafından aşındırılan malzemeler deniz, göl, su kütlelerinin tabanlarında birikerek binlerce metre kalınlığında tortul tabakalar oluşturur. Biriken ve sertlik dereceli birbirinden farklı olan tortul tabakalar levhaların yaklaşması sonucu yan basınca uğrar ve bunun sonucunda da ne olur? Dağlar oluşur. Nasıl dağlar? Yüksek engin dağlar, kıvrım ve kırıklı dağlar. Cevabımız Adana oluyor. Arkadaşlar bu arada tortul dediğimiz olay sedimentasyon da, tortullaşma da deniyor. Bunu basitçe şu şekilde düşünün arkadaşlar. Mesela kimyasal tortul oluşumundan örnek vereyim. Basitinden çaydanlığın dibinde kireç birikiyor. Kireç tortuları oluşuyor ya. Tortullanma dediğimiz olay budur. Dış kuvvetler tarafından aşınan malzemeler bir yerlerde birikir arkadaşlar. Üst üste yığılır. Tabakalar oluşur. Bu tortullanmadır. Bunun fiziksel, kimyasal, organik şeklinde çeşitleri bulunuyor. Evet arkadaşlar, 5. soruya geldiğimiz zaman aşağıdakilerden hangisi Alp kıvrımları kuşağında yer alan ülkelerden biri değildir? Şimdi öncelikle jeolojik zamanlarla alakalı birinci jeolojik zamanda Hersinyen, Kaledoniyen orojenezleri oluşmuş diyoruz. Dağ oluşumları. Hersinyen, Kaledoniyen orojenezleri sonucunda arkadaşlar Ural Dağları, işte Rusya'daki Ural Dağları, İskandinav Dağları, Norveç'te, İsveç'te bulunan ve Apalaş Dağları, bunlar bulunuyor. Alp kıvrımları, Himalaya Alp kıvrımları dediğimiz kıvrımlar ise arkadaşlar 3. jeolojik zamanda oluşuyor. Alp Himalaya dağlarından gelsin arkadaşlar. Bakın şurası. Alp kıvrımlarını zaten özellikle haritalarda arkadaşlar lejant kısmına bakın, renklendirmeler neyi ifade ediyor? Mesela burada demiş ki Kaledoniyen kıvrımları biraz daha koyu renkle vermiş. Alp kıvrımları en koyu olanlar, koyu kahverengi. Bakın işte İsviçre kısmından Fransa, İspanya'nın oradan başlıyor. Türkiye'de içerisinde İran, Himalaya dağları, Kayalık dağları, Ant dağları arkadaşlar. Buralar bizim neyimizi oluşturuyor? Alp kıvrımlarımızı oluşturuyor.
Hangi ülke bulunmaz demiş arkadaşlar. Türkiye, İtalya, Endonezya. Bakın Endonezya'ya kadar uzanan kısım. Japonya, Japonya'nın bulunduğu yer mevcut ama Finlandiya var mı arkadaşlar? Finlandiya yok. Finlandiya'da oluşan kıvrımlarımız arkadaşlar bizim bakın şu alan Hersinyen kıvrımları olarak birinci jeolojik zamanda ortaya çıkmıştır diyoruz. Altıncı soruya bakalım. Günümüzde aktif volkanların yarıdan fazlasının meydana geldiği ve ateş çemberi olarak ateş çemberi diyorsa arkadaşlar Büyük Okyanus ya da Pasifik Okyanusu diyoruz. Zaten bu bir kalıp ezber genel kültür, yani ateş çemberi dendiğinde, Pasifik ateş çemberi dendiğinde arkadaşlar Büyük Okyanus ve çevresini alacaksınız. Cevap otomatikmen Denizli oldu arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıda bazı iç kuvvetler ve karşısında yer şekilleri verilmiştir diyor. Hangileri doğrudur? Depremler delta ovalarını oluşturur mu? Oluşturmaz. Delta ovası akarsu birikim şeklidir. Özellikle sorularda dış kuvvetlerde karşınıza gelir. Çünkü delta ovaları önemli tarım alanlarıdır. Verimli topraklar bulunur arkadaşlar. Volkanizma demiş arkadaşlar. Menderesler demiş. Menderes'te akarsuyun böyle yılan gibi kıvrılarak akması, eğimin azaldığı düz arazilerde arkadaşlar görülür. Akarsuyla ve volkanizma alakalı mı? Hayır. Biri dış kuvvet, biri iç kuvvet. Orojenez dediğimiz arkadaşlar dağ oluşumu, karşısında da kıvrım dağlar verilmiş. Cevap Bursa olacak. Evet, 8. sorumuz deprem çeşitleri ile ilgili demiş. Hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Göçme depremler yer altındaki mağara, tünel ve benzeri boşlukların tavanlarının çökmesiyle gerçekleşir. Doğru kabul ettik. Tektonik depremlerde daha çok karstik alanlarda rastlanır diyor. Arkadaşlar bunun karstik alanla alakası yok. Oturmamış, genç, daha çok hareket halinde bulunan, levha sınırlarında bulunan arazilerle alakalı. Allah vurdu mu karstik marstik dinlemiyor. Tektonik deprem fark etmez sizin alıyor. Eledik. Levha hareketleri sonucunda sıkışan katmanlarda biriken enerjinin yeryüzüne ulaşmasıyla volkanik depremler oluşur demiş. Alakası yok. Volkanik deprem bildiğiniz volkanik depremdir arkadaşlar. Bir volkanizmada patlama olduğunda sarsıntı meydana gelir. Ona volkanik deprem diyoruz. Burada cevap arkadaşlar Adana olacak. Deprem dalgaları ile alakalı bir sorumuz var arkadaşlar. Deprem dalgaları P primer, S sekonder, R Rayleigh ve L Lav harfleriyle adlandırılır demiş arkadaşlar. Buna göre deprem dalgaları hakkında diyor hangileri doğrudur demiş. Boyra dalgaları olarak da adlandırılan P dalgaları hızlıdır. Sismografa ulaşan ilk dalgalardır. Bunların yıkıcı etkisi düşüktür. Doğru arkadaşlar. P dalgalarından sonra yeryüzüne ulaşan S dalgaları enine dalgalar denir. Arkadaşlar doğru. Düşey ve yatay yönde karışık salınımlar oluşturan R ve yatay doğrultuda yayılan L dalgaları yeryüzüne en son ulaşanlardır demiş arkadaşlar. Buradaki verilen 3 maddemizde doğru arkadaşlar. Cevabımızı Edirne kabul ediyoruz. Bazı sorular arkadaşlar net bilgi ezber ister, yorum yapamaz. Sizin bu şekildeki sorularda arkadaşlar yapmanız gereken özellikle yapmanız gereken olay eleme yöntemi. P dalgasını arkadaşlar biz doğru dediysek 1 olmayanları eleyin. 2'ye de doğru dedik. 1 ve 2 olmayanları eleyin. Eleme yöntemini kullanarak da arkadaşlar bu şekilde çözebiliriz. Cevap Edirne olacak. 10. sorumuz yüzey volkanizması magmanın yeryüzüne ulaşmasıyla oluşur ve bu esnada yeryüzüne sıvı, katı ve gaz halde maddeler çıkar. Aşağıdakilerden hangisi bu olaylar sonucunda oluşan yeryüzü şekillerinden biri değildir demiş arkadaşlar. Yüzey volkanizması dediği için arkadaşlar kaldera kraterin büyük halidir. Yüzey volkanizması. Krateri zaten vermiş. Yüzey volkanizmasında lavların yüzeye çıktığı ağız kısmı. Maar biraz önce söylediğimiz patlama çukurluğudur arkadaşlar. Volkan konisi de bu tüf, müf gibi küçük parçaların üst üste yığılarak koni şeklini almasıdır. Sil arkadaşlar derinlik volkanizmasında lavların tabakaları yatay bir şekilde tabakalar arasında yatay bir şekilde soğuma sonucunda oluşuyordu. Cevap Bursa olacak. Yeryüzünde depremlerin yoğunlaştığı 3 ana kuşak bulunmaktadır demiş. Arkadaşlar bir dünya haritası olduğunu düşünün. Ben ne dedim? Amerika'nın batısından sonra ortadan bir çizgi, sonradan da Asya'nın doğusundan bir çizgi. Hacı Bayram Hoca'nın, Hacı Hoca'nın H harfini ortaya çıkardığınız zaman bu yerleri biliyordunuz dedik. Peki soruda bizden ne istiyor? Bu kuşakların belirlenmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Tabii ki ve tabii ki levha sınırları arkadaşlar. Deprem, volkanizma, epirojenik hareketler yani kıta oluşumu, orojenez, dağ oluşumu, bunlar arkadaşlar kıtaların hareket etmesiyle oluşuyor. Hareket edince de kıtalar birbirinden ayrılıyor. Ayrılan parçalanan yere biz levha sınırı adını veriyorduk.
Son sorumuza baktığımız zaman 2021 AYT'de çıkmış bir soru arkadaşlar. Volkanik faaliyetler demiş. Öncelikle öncülü okumadan soruyu bir okuyalım arkadaşlar. Soru kökünde bizden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi bu faaliyetlerin yaşanmasıyla doğrudan, bakın burası önemli, doğrudan meydana gelebilecek olaylardan biri değildir. Şimdi soruları çözerken doğrudan, dolaylı, kesin söylenir, söylenemez gibi ifadelere de dikkat edin arkadaşlar. Bize doğrudan meydana gelebilecek olaylardan biri değildir demiş. Volkanik faaliyetler dar bir alanı etkileyebileceği gibi dünyanın tamamını etkileyebilecek boyutta doğal ve beşeri yaşamda doğrudan veya dolaylı önemli gelişmeler meydana getirebilir. Bize doğrudan olanı soruyordu. Göçe neden olabilmeleri. Evet arkadaşlar, çok büyük çaplı bir volkanizma faaliyeti görülürse insanlar yaşam alanlarından göç etmek zorunda. Çünkü her tarafı duman, toz bulutu, lav kaplayacak. Adam göçecek. Deprem oluşturabilmeleri. Evet, volkanik depremler var demiştik. Zaten volkanizma sırasında sarsıntı meydana gelerek oluşturuyor. Tsunami oluşturabilmeleri demiş. Arkadaşlar tsunami dediğimiz zaman öncelikle şunu unutmuyorsunuz. %98 diyelim, %2'lik bir şey bırakalım. Tsunami dediği zaman harita sorusu verirse Japonya ve tsunami iç kuvvet sonucu oluşur. Deprem nedeniyle oluşur. Ama okyanusun altında arkadaşlar bir volkanik faaliyet geldiğinde tsunami, dev dalgaları da oluşturma ihtimali var mı? Evet var. O sarsıntıda, o volkanik patlamada oluşabiliyor. Heyelan meydana getirebilmeleri. Evet arkadaşlar, heyelan da meydana getirir. Yani sarsıntı sırasında örneğin şöyle bir yamaç düşünün arkadaşlar. Sarsıntı oldu, volkanizma. Burası gevşek yapıda bulunuyor. Ne yaptı? Aşağı yuvarlandı gitti. Erozyon arkadaşlar, erozyon toprak yüzeyinin beşeri de olabilir, doğal da olabilir, fark etmez. Bu olaylar sonucunda doğal ve beşeri faaliyetler sonucunda taşınması olayıdır. Volkanizma ile herhangi bir ilgisi yok. Belki dolaylı etkisi olabilir ama bize doğrudan dediği için cevabımız Denizli olacak.